Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Aman arkadaşlar dikkat, inanılmaz bir salgın var. Bu mevsimsel geçişlerde özellikle işte yaz aylarından sonbahara doğru geçerken hani çok üşütmem ya önemli değil hava soğusa da ben işin üstesinden gelirim dediğimiz noktada arkadaşlar inanılmaz derecede bir grip salgını var. Ben yakalandım, 2 serum yedim. Biraz gıcık öksürüğü kaldı bende ama çok şükür İyiyim arkadaşlar, ama sizler de eğer hasta olanlar varsa onlara da buradan geçmiş olsun dileklerimizi sunalım. Ama dikkat, sağlık her şeyden önemli diyelim. Gelelim Trabzonspor'daki detaylara. Çaykur Rizespor maçı hazırlıklarının devam ettiğini sizlere söyleyelim. Zubkov milli takım kampından çıkarıldı. Düz koşu yapıyor arkadaşlar. Çok ciddi bir durumunun olmadığı söyleniyor ama şöyle birkaç gün geçtikten sonra hani maç cumartesi günü, yarın daha biraz durumu daha netlik kazanır diye tahmin ediyorum. Oynama ihtimali var mı yok mu en çok merak ettiğiniz konu bu diye düşünüyorum ama şu an çok böyle oynamasına engel bir durum yok. Biraz dinlendirilip oynama ihtimalinin olduğu vurgusu var ama dediğim gibi yarın kendini nasıl hissedecek antrenmanda, eğer takımla birlikte çalışmalara başlamaz ise Zubkov'un oynama ihtimalinin zayıf olacağını söyleyelim ama oldu da bugün ya da yarın Trabzonspor'la birlikte çalışmalara başladığı anda arkadaşlar oynamasına <coughs> pardon engel bir durum olmayacağını da söyleyelim sizlere. Arkadaşlar gelelim transfer konusuna. Çok erkenden başladık. Yani dediğim gibi çok erken diyorum çünkü daha yeni bir transfer döneminden çıktık. Hemen yeni bir transfer dönemi, isimler konuşuluyor. Pazarlıkların başladığı iddiaları var. Görüşmelerin dolaylı yönlerden yapıldığı iddiaları var. İki tane önemli noktamız var. Bu videonun içerisinde sizlere aktaracağımız iki tane önemli noktamız var. Onları hemen sizlere aktaracağız. Bir, İrfan Can. İrfan Can cephesinden bir son dakika gelişmesi. Fenerbahçe'nin kadro dışı bıraktığı İrfan Can'la ilgili bir detay paylaşacağım. Bunun dışında da arkadaşlar bir kanat oyuncusu daha Trabzonspor'un gündemine geldiğini söyleyelim. Zaten videolarda şunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Trabzonspor'un şu anda olmazsa olmazı kanat forvet. Yani bugün Fatih Hoca'ya bir tane kontenjanımız var. Hocam bu kontenjanı hangi bölgeye kullanalım dediğiniz anda ilk tercihi kanat forveti olacaktır. Sağda solda iki bölgede de oynayabilen kanat oyuncusu noktasında arayışlar var. Dün Diatta iddiaları çok fazlaydı ama daha önce de söyledim arkadaşlar. Diatta yaz döneminde Trabzonspor'un gündemine geldi. Ancak Fatih Tekke aman aman alınsın diyerek olumlu rapor vermediği bir oyuncuydu. Bugün yeni bir isim var. Birazdan o ismi de sizlere aktaracağım. Ama asıl şimdi kafayı kurcalamamız gereken nokta yabancı kontenjanından nasıl çıkılacak? Bir, Visca sezon sonu itibariyle sözleşmesi bitiyor ama devre arasında oyuncu bir şekilde ikna edilip gönderilebilir mi? Artı Nwakaeme'nin dönüş hesapları, dönüş planları var.
Oyuncuya sözleşme çıkarılacak mı? Ha iki oyuncuyla yollar ayırdı mı kontenjan iki tane boşalıyor. 3. Sikan var. Sikan'la da ben görüntü itibariyle devre arasında eğer bu şekilde devam ederse, yani yine Fatih Hoca ona az süre vermeye devam ederse oyuncu da bir şekilde gidip kendi şansını başka bir yerde değerlendirmek isteyecektir arkadaşlar. Nwakaeme ve Visca'ya bağlı olarak belki kontenjan rahat gibi görünse de bu iki oyuncudan Trabzonspor tabii ki nasıl çıkış yapacak, neler planlıyor, kafalarda neler var. Belki biraz daha süreç ilerledikçe çok daha net bir şekilde bu durumu görebileceğimizi de arkadaşlar sizlere en azından iletmiş olalım. Ama görüntü itibariyle en zayıf halka dün de söyledim, Sikan. Eğer bir şekilde Visca ve Nwakaeme sorunları da masaya gelip çözülürse Trabzonspor 2-3 tane oyuncu alabilir. Daha tabii 9 hafta var ligin bitmesine, özellikle ilk yarının bitmesine. Haliyle bazı eksik olan bölgeler vardır. Bakın stoper Fatih Hoca sezon başı istedi. Kontenjan müsaade etmedi, olmadı. Şimdi öncelik kenar forvet gibi duruyor ama bir stoper oyuncu Trabzonspor uygun şartlarda bulur. Kontenjan da buna müsaade ederse bir stoper alınabilir. Başka transferler olur mu derseniz alternatiflerimizi de arkadaşlar bir şekilde kadroya katmamız lazım. Sağ bek Pina alternatifi yok. Yani oraya tabii ki <coughs> pardon, bir şekilde oyuncu alternatifleri kullanılıyor takım içerisinden ama yani oranın orijin bir sağ bek Pina'dan başka olmadığının da altını çizmekte fayda var. Oraya da belki devre arasında, çünkü birçok isimle görüşüldü ama yaz döneminde bu bölgelere transfer yapılamamıştı. Şimdi gelelim arkadaşlar özellikle yeni kanat forvet iddiasına. Birazdan da özellikle İrfan Can Kahveci cephesinden önemli bir detay aktaracağım sizlere. Şimdi arkadaşlar yeni bir isim gündeme geldi. Peter Olayinka. Nijeryalı oyuncu. Kızıl Yıldız takımının formasını giyiyor. 29 yaşında, 1.88 boyunda olduğunu sizlere söyleyelim. Asıl mevki sol açık, yani ön sol diyelim biz ama sağda da solda da iki kanatta da oynayabilme özelliğine sahip bir isim. Bu sezon Kızıl Yıldız'da çok fazla forma şansı bulamadı arkadaşlar. Toplam 9 maç. Bunun 3 tanesi lig maçı, 3 tanesi Şampiyonlar Ligi, işte ön elemeyle beraber toplam 9 maç. 3 lig maçında 1 gol attı. Toplamda 93 dakika. Bakın 3 maçta oynadığı sayı dakika olarak bir maç sayısına eşit. Çok fazla süre alan bir oyuncu değil. Daha önce milli takım oyuncusuydu. <coughs> Pardon, ama şu dönemlerde biraz düşüşte olan bir isim olduğunu sizlere söyleyelim ve Peter Olayinka'nın Trabzonspor'un gündeminde olduğu ve önümüzdeki günlerde pazarlık masasına oturulacağı şeklinde bilgiler var. Şimdi arkadaşlar tabii ki biz oynayan, banko oynayan iyi bir oyuncu ya da birçok takımın radarında olan oyuncu alma şansımız yok ekonomik olarak. Tercih noktasında da zaten yaz döneminde de yaşadık bunları. Tercih noktasında da istediğimiz şartlarda oluşmuyor arkadaşlar. O yüzden böyle Diğer bir isim biliyorsunuz Diatta da 2 gün önce söylediğimizde de Diatta da çok fazla forma şansı bulamadı. 2-3 maç oynadı. Bir tane sağ bek maçı var ligde. Birkaç sonradan oyuna girip çıkan bir oyuncu. Bizim alabileceğimiz şu. Belli bir noktada iyi bir bonservis bedeli görmüş. İyi bir takıma gitmiş ama düşüşte olup hani o bir dokunuş var ya, o bir dokunuşla beraber eski günlerine dönebilecek bir oyuncu görüntüsü verirse alınsın diye düşünüyorum ben. Yoksa şöyle de bir durum var. Oyuncunun düşüş sebebi de araştırılmalı. Belki oyuncunun yetenekleri değil de önünde oynayan oyuncu çok daha yeteneklidir. Forma şansı bulamıyordur. Hani bu tür transferlerde mutlaka Trabzonspor oyunculardaki performans düşüklüğünü, yani alacağımız oyuncu çok iyiydi ama niye düştü diye de bir araştırma içerisine mutlaka girecektir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Peter Olayinka da Trabzonspor'un gündeminde olan birisi. Çok erken yazılmaya başladı. Çünkü çok erken start verildi. Aslında buraya Trabzonspor yaz döneminde, sezon başında transfer planları vardı. Olmayınca artık burası olmazsa olmaz. Çünkü Olekbe beklentilerin altında. Zubkov belki son maçta gol attı. Bir sakatlığı var. Oynayıp oynamayacağı çok net değil. Belki yarın çok daha net bir şekilde belli olur diye tahmin ediyorum ama özellikle Onuachu'yu besleyebilecek orta becerisi olan, adam eksiltebilen, hızlı, süratli, dribling özellikli bir kanat forvetinin Trabzonspor'da şu anda ciddi anlamda arayış içerisinde olduğunu sizlere söyleyelim ve bunlardan bir tanesi de Kızılyıldız takımının 29 yaşındaki Nijeryalı oyuncusu Peter Olayinka olduğunu sizlere arkadaşlar söylemiş olalım. Gelelim arkadaşlar diğer bir detaya, İrfan Can Kahveci konusu. Biliyorsunuz birkaç gündür konuşuluyor. Aslında bir haftadır konuşuluyor. Oyuncu Fenerbahçe cephesinden kadro dışı kalmış bir isim. Daha önce de Trabzonspor'un bir temas kurmadığını, ancak Trabzonspor'un oluşturduğu havuzun içerisinde İrfan Can Kahveci isminin olduğunu sizlere söylemiştik arkadaşlar. Bugün sıcak bir son dakika detayı sizlere aktarayım. İrfan Can Kahveci ile Trabzonspor dolaylı yönden, yani direkt olarak değil ama dolaylı yönden gelir misin? Durumun nedir? Düşüncen nedir? Planların nedir diyerek bir görüşme yaptığını arkadaşlar sizlere en azından ifade etmiş olalım. Tabi burada oyuncunun bugün ben hemen geliyorum deme şansı yok. Düşünecek arkadaşlar ama Trabzonspor ilk teması kurdu. Muhtemelen Fenerbahçe Kulübü'nden de oyuncunun çıkış şartları nedir, ne değildir, tamam kadro dışı ama onu da Trabzonspor bir araştırıyordur diye tahmin ediyorum. Yerli oyuncu statüsünde olması bizi çok hani zorda bırakmıyor. Ama şunu da sizlere söyleyelim arkadaşlar. İrfan Can Kahveci bakın İsmail Kartal döneminde sağ önde oynadı. Sağ açıkta oynadı. Ha Zubkov var belki orada. Zubkov belki eski geçen seneki performansını yakalayabilir ama solda da oynayabilen, 10 numarada da oynayabilen, gerektiğinde 8 numarada da oynayabilme özelliğine sahip bir oyuncu arkadaşlar Zubkov. Onu sizlere söyleyeyim. Ay pardon, Zubkov demişim. İrfan Can Kahveci. Yani ihtiyaç duyulduğunda 2-3 bölgede oynama özelliğine sahip bir oyuncu. Hani aldığınız zaman sadece sağ açık olarak değil, 10 numarada da ihtiyaç duyduğunuzda 8 numarada, ama bizim kafadaki 8 numarayla Fatih Hoca'nın kafasındaki 8 numara biraz farklı arkadaşlar, onu söyleyeyim. Üçlü orta sahaya döndüğümüzü sizlere söyleyelim. Şu an 10 numarada yok. Ve Buşari ilk defa Çaykur Rizespor maçında oynama şansı var. Ama ben 11'de başlar mı, sonradan mı oyuna girer onu göreceğiz ama ben bir 45 dakikada olsa Buşari'nin oynayacağını, U19 oynanan hazırlık müsabakasında bir deneme anlamında oynadığını, bir rahatsızlığı, sıkıntısının olmadığını da çok net bir şekilde bir aldığımız bilgilerle sizlerle paylaşmıştık. Ama bence Buşari oyunun gidişatına göre ikinci yarıda forma şansı bulabilir diye tahmin ediyorum. Ama oyuncu hazır. Fatih Hoca da bir göreyim, 11'de başlasın. Benim ilerideki orta saha kurgum bu. Yavaş yavaş adapte olsun, uyum sorunu aşılsın derse 11'de de Buşari'ye şans verebilir. İrfan Can'la ilgili bakın daha önce de söyledim. Beşiktaş'ın da oyuncuya bir ilgisi var. O yüzden böyle çok alelacele edilecek bir durum değil. Daha transfer dönemi başlamadı ama burada belki İrfan Can Kahveci kadro dışı kalmasaydı bu kadar çok erken bir vakitte ne Beşiktaş'ın ne de Trabzonspor'un gündemine gelebilirdi ama kadro dışı kalınca bir anlamda da hani bir an önce oyuncuyu kadroya katabilmek adına iki tane büyük takım devreye girdiğini sizlere söyleyelim. Ama şunu da belirtelim. Başakşehir, Galatasaray, Fenerbahçe İstanbul dışına çıkmadı. Beşiktaş daha öncelikli mi olur? Trabzonspor'a gelme anlamında ikna edilebilir mi? Bunu tabii önümüzdeki günlerde yapılacak ciddi pazarlık ve görüşmelerde göreceğiz. Oyuncunun henüz tavrı çok net değil arkadaşlar. Muhtemelen görüştüğü ya da ona talip olan her takıma düşüneceğim. Daha net bir karar vermedim çünkü transfer dönemi başlamadı. Bugün oyuncu bir söz verdiği zaman yarın durum şartlar çok farklı bir boyuta gelebilir. Daha 9 hafta var ligin ilk yarısının bitmesine. Haliyle bundan sonraki süreçte çok acele etmeden ama basamakları sağlam çıkabilmek ve kadroya katmayı planladığımız isimler konusunda da sağlam bir düşünce içerisine girerek arkadaşlar eksik olan, yani şöyle söyleyeyim, zaten kontenjanımız sıkıntılı. O yüzden alacağımız isimler tartışmasız olmalı. Bakın Muçi'de çok acele ettik. Yani Fatih Hoca biliyordu, tanıyordu. Akşam önüme geldi, sabah karar verdik dedi. Hani şu değil, önemli değil, kiralık bir yarım sezonda ama ödenen rakam, yabancı kontenjanını tıkıyorsunuz ister istemez. Mesela yine olay konusunda da çok acele ettiğini ifade etmişti. Bazen olayı tuttu mesela. Şu anki iki maçlık görüntü performansı iyi gidiyor. Orta saha kurgusu belki oturdu mu? Kanatlar da işlemeye başladı mı? Onuachu'nun daha çok hareketli olacağı, daha çok pozisyona girebileceğimizi düşünüyorum. Stoperler oturdu arkadaşlar. En azından savunma kurgusu oturdu. Tek sıkıntı şu orta sahadaki geçiş oyununda. Yani Oradaki rotasyonda üçlü orta sahada bakalım oyuncuların adapte noktasındaki süreç nasıl olacak? Bunu hep birlikte merak ettiğimizi de söyleyelim. İrfan Can'da da böyle bir detay, böyle bir son dakika gelişmesi olduğunu sizlere aktaralım. Bakalım oyuncunun tavrı nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın diyelim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı da beğenmeyi ihmal etmeyelim. Aman arkadaşlar sağlığa dikkat edelim. Çünkü en önemli şey sağlık. Paranız var, itibarınız var, şuyunuz var. Sağlığınız olmadığı bunların inanın hiç ama hiçbirinin öneminin olmadığını da söyleyelim. Hoşça kalın.